Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli seyirciler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bir iftar programında yine sizlerle beraberiz. Ramazan oruçlarımızı Allah'ın izni ve inayetiyle tutuyoruz. Tuttuğumuz oruçlarımızı Allah'ın indinde bereketlendirmeye çalışıyoruz. Tabi evlerde, yaşadığımız yerlerde sadece bizler değiliz. Bizlerle beraber evlatlarımız da var, çocuklarımız da var. Yaşadığımız apartmanlarında yaşayan çocuklar var. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde ve önderliğinde bizler isteriz ki evlatlarımız da Ramazan sevincini yaşasınlar, hissetsinler. Allah Celle Celaluhu Tahrim suresinde bizlere şöyle buyurur. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve quduhan nas vel hicara. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetih buyurur. Her biriniz mesuliyet içerisindesiniz ve hepinizin mesul olduğu kimselerden sorumlusunuz. Efendimizin bizlere vermiş olduğu bu mesuliyetin hadisin devamında her bir anne babanın da evlatlarından sorumlu olduğunu bizlere beyan eder. Ramazan ayı çocuğun İslami kimlik aşısı yapılabilmesi için aslında çok önemli bir fırsattır. Maneviyatını son raddede çok güzel bir şekilde yaşadığımız bir zaman dilimidir. Çünkü Ramazan'da yoğun bir dini hayat vardır. Oruç vardır, sadakalar vardır, zekat vardır, teravih vardır, mukabeleler vardır, Kur'an tilaveti vardır.
Kıymetli seyircilerimiz, çocuklara Ramazan'ı güzelleşme ayı olarak anlatmak istiyoruz. Onlara diyeceğiz ki siz zaten çok güzelsiniz. Biz mümin kullar güzel insanlarız. Ama Ramazan'da inşallah bu güzelliklerimizi artıracağız. Bu sözü de hayatımızda yaşamak gerekir elbette. Ramazan'ın yaşanması bizim halimizle olmalıdır. Kıymetli izleyicilerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl Ramazan ayı geldiği zaman bir tema belirler. Bu Ramazan ayında da belirlemiş olduğu teması şifa ayı Ramazan ayıdır. İlk başta şöyle düşündüğümüz zaman şifa ayından kastedilenin aslında sumu tasihhu hadisinden hareketle oruç tutunuz, sıhhat bulunuzun bir maddi boyutu aklımıza gelebilir. Önce kendi hayatımızda Ramazan'ın bu şifa boyutunu yaşayıp çocuklarımıza örnek olabilmek gerekir. Efendimiz buyurur ya, Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur diye. Aslında kötülüklerin yavaş yavaş böyle azaldığı, teskin ve sükunetin de hakim olmaya başladığı bir zaman dilimidir Ramazan ayı. Efendimiz, oruç ateşe karşı sağlam bir perdedir. Yeter ki yalanla, gıybetle kişi onu yırtmamış olsun. Kim yalan konuşmayı ve yalanla, dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına ehemmiyet vermez buyurur. İbadet ve yardımlaşma ayı Ramazan'ı elbette pandemi önlemleri sebebiyle bu senede evlerimizde karşılıyoruz. Şartlar ve imkanlar ne olursa olsun çocuklarımızı Ramazan'ın ruhundan, sevincinden mahrum etmemek için evlerimizde hazırlıklar yapmalıyız. Şifa ayı Ramazan ayı dediğimiz bu ayda belki bizde varsa o bünyemizdeki biraz önce söylediğimiz Efendimizin hadisindeki hani nefsi hastalıklarımızı tedavi etmek için çok müthiş bir fırsattır. Bunları iyi değerlendirmeliyiz. Yalan, dolan, riyakarlık ve benzeri davranışlar varsa bunları kendimizden uzak etmek için çok önemli bir fırsat, çok önemli bir zaman dilimidir Ramazan ayı.
Ramazan ayı çocuklar için bizlerin algıladığından daha farklı bir anlam ifade eder. Onlara merak, eğlence, oyun, büyüme arzusu ifade eder. Tuttukları oruçlar, kıldıkları namazlar, ettikleri dualar, Ramazan vesilesiyle yaşadıkları güzel duygular, çocukların inançlarının temelini oluşturur ve onların itikatlarını güzelleştirir. Oruç dediğimiz şey aslında çocukların Ramazan ayı içerisindeki ilk nefsi engelini ortaya çıkarır. Nefislerinle söz geçirebilmeyi, nefislerine adeta dur diyebilmeyi, abur cubur yedikleri zaman diliminde ya ben oruçluyum diyebilmeyi kendilerine öğretir. Aile büyükleriyle teravih namazına gitmek bazen haşarlığa, bazen huşuya vesiledir. Çocuklar da hisseder ruhunu Kadir Gecesi'nin. Çocuklar da fark eder değerini nimetlere şükretmenin. Bütün bir yıl boyunca hazları doyurulan çocuğun sabırla ilk karşılaşması olur Ramazan ve ilk engeli olur nefsine. Siz çocuklara istediğiniz kadar orucun sakinleştirdiğini, huzur verdiğini anlatın, okuyun. Ama ve lakin çocuğun gözünde benim annem babam bu tuttuğu oruç sebebiyle, vesilesiyle sakinleşmedi. Demek ki oruç annemin babamın veya birilerinin anlattığı gibi böyle insanı teskin eden, sakinleştiren bir şey değilmiş der çocuk. Onun için söylemlerimizle eylemlerimiz birbirine uyum içerisinde olmalıdır. Ramazan ayı içerisinde biraz önce söyledik ya, manevi hastalıklarımızı şifa ediyoruz. Cimrilik hastalığını sadakalarla, yardımlarla gidermeye çalışıyoruz. Müslümanlar olarak belki yardımları yapıyoruz. Ama bu yardımları telefonlarımızı açıp, bilgisayarlarımızı açıp, internet üzerinden EFT ile, havale ile değil, olabildiğince ihtiyaç sahiplerinin yanlarına çocuklarımızla giderek, yüzleşerek yardımlarımızı böyle yapmaya çalışmalıyız. Müslümanlar olarak dinimizi yaşıyoruz ama bunu çocuklarımıza dillendirmeyi ihmal ediyoruz. Sadaka veriyorsak bunu evlatlarımıza duyurmamız, neden sadaka verdiğimizi ben böyle yapmayı peygamberimden öğrendim diyerek izah etmemiz gerekiyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, Ramazan gelirken evi süsleyelim derim. Bunun çok mühim olduğuna inanıyorum. Görsel bir çağdayız. Görselliğin çocuklarımıza çok hitap ettiği bir çağdayız. Evlatlarımıza bir Ramazan odası veya bir Ramazan köşesi imkanlarımızın el verdiğince çocuklarımıza o Ramazan'ın gelişini hissettirmek için elimizden gelen çabayı sarf etmeliyiz. Evlatlarınızı kendi çağına göre değil, onların çağına göre yetiştirin diyen bir Hazreti Peygamber'in damadı Hazreti Ali'nin sözü vardır. Böyle bir büyük kimsenin sözünü elbette önümüze şiar edineceğiz. Aslında yerine göre ecdadımıza vurgu yapıyoruz. Ecdadımız evlerini mahyalarla süslemiş. Bir odalarını teravih odasına çevirmişler. Ramazan'ı özel geçirmek için çocuklara her akşam Ramazan'la ilgili, Ramazan'ın içerisindeki özel duygular dediğimiz yardımlaşmak, insanların ihtiyaçlarını gidermek, dürüstlük ve benzeri Ramazan'ı çağrıştıracak her türlü güzelliklerle ilgili masallar, hikayeler anlatırlarmış. Kapılara bir çanta asar, içindeki deftere herkes anılarını yazarmış. Kıymetli izleyicilerimiz, akşama kadar yemek yemez, su içmeyiz ama oruç sadece bundan ibaret değildir. Burada gerçek oruç yemeği ve içmeyi terk etmekle birlikte boş sözü ve güzel olmayan konuşmayı da terk etmektir. Oruçluyken birisi bana ağza alınmayacak kötü sözler söylerse veya bana karşı kabalık ederse ben oruçluyum, ben oruçluyum desin hadisini her daim hatırlamalıyız. Burada aslında ben oruçluyum ifadesi kişiyi nefsi anlamda eğitip de kötülüklere karşı ket vurmayı engeller. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli hemşehrilerimiz, size diyeceksiniz ki hocam elbette çocuklarımızla ilgili bu tarz şeyleri düşünüyoruz ama ne yapalım? Şimdi onlarla ilgili birkaç somut örnekleri de size bahsetmeye çalışayım. Örneğin Ramazan ayı henüz teşrif etmeden çocuğumuzla birlikte evimizi temizlemek, onun odasını süslemek ve güzelleştirmek, yani ona böyle güzellik bir şeyler katmak elbette çocuğa bir farkındalık kazandıracaktır. Böylece Ramazan'ın kalplere ve zihinlere böyle temizlik ve güzellik getirdiğini, Ramazan'ın bizi arındırdığını örneklemiş oluruz onlara.
Çocuklar için oruç tutma denemeleri de oldukça anlamlıdır. Çünkü yetişkin olma yolunda atılan en önemli adımlardan birisi oruç tutmaktır. Anadolu'da bir gelenek olan tekne orucu çocuklara oyun gibi gelir. Buna teşvik etmek gerekir. Biz bazen anne babalarla karşılaşıyoruz. Hocam, benim çocuğum daha küçük, tutamaz, dayanamaz diyorlar. Peki çocuğun bunu denedi mi diye sorduğumuzda hayır denemedi diyor. Bırakın çocuk kendisi denesin, yapamayacağına dair fikri kendisinde oluşsun çocuğun. Çocukların birçok alışkanlığı oyunla kazandığı düşünüldüğünde bu adımlar ileri yaşlarda oruca alışma konusunda onlara kolaylık sağlar. Oruç tutmak isteyen çocuğa şayet hastalığı yoksa engel olmamak gerekir. Oruç onun kendine olan güvenini, sabrını ve mücadele hissini artırır. Fitreyi onların yanında hesaplayıp kimlere verebileceğini ve yine onların yanında dile getirmek, hatta çocuğumuzla beraber Ramazan başında bir yardım kutusu hazırlayarak o toplanan parayı Ramazan'ın sonuna doğru bir yardım kuruluşuna vermek veya ihtiyaç sahibi bir insanı arayıp bulup ona götürmek onda yardımseverlik ve diğergamlık duygusunu pekiştirecektir. Ayrıca arkadaşlarının katıldığı bir çocuk iftarı düzenlemek, iftar sonrası verilmek üzere hediyeler hazırlamak çocuklar için unutulmaz bir Ramazan hatırası olacaktır. Bizim de bu güzellikleri devam ettirmemiz gereklidir. Bu noktada hani ödüle bazen sıcak bakmayabiliyoruz ama çocuklarımıza bazen bu manevi noktaları geliştirmek için ödülleri tadında bir şekilde adeta hani hep bu ödül meselesi geçtiğinde örnek olarak şunu veririz. Hani Yunus balığına çevirmeden çocuğu tadında o ödül burada da kullanılabilir. Çocuk orucunun belirli bir zaman dilimi yoktur. Ne kadar tutabiliyorsa o kadar oruç tutar çocuk. Ona özel tabaklarla, renkli peçetelerle, birkaç küçük süsle bir sahur sofrası, iftar sofrası kurmak, onun masasına bir mektup iliştirmek belki en büyük teşvik olacaktır. Onun oradaki tuttuğu orucunu takdir etmek, ona böyle heveslendirici, teşvik edici yönleri yapmak elbette onun için güzel olacaktır. Arkadaşlarıyla birlikte bir şeyler yaptırabilmek en güzelidir. Açık havada küçük davetiyeler hazırlayıp çocuk iftarları düzenlenebilir. Tabii bunlar benim genel anlamda konuştuğum hadiseler. Şimdi özel bir zaman diliminden geçiyoruz. Salgın hastalığın olduğu bir zaman diliminde geçiyoruz. Bunları şöyle hafızamızın bir kenarına not edersek, Yani bu iftarlar, o davetiyeler, bunların hepsi daha ileriki zamanlarda inşallah Rabbim şu hastalığa şifa verdiği zaman dönemlerinde gerçekleşecek hadiselerdir. Ama bunların içerisinden yerine göre şu an uygulayabildiklerimizi evimizde uygulayacağız. Uygulayamadıklarımızı da hafızamızın bir kenarına yazıp ileriki zamanlarda inşallah uygulama fırsatları bulacağız. Çocuklarımızla bizi sevaplarına dahil ettikleri için gelen çocuklara bir Osmanlı geleneği olarak mesela diş kirası verilebilir. Mesela çocukların ilk tuttukları oruçlarına böyle ödüller takdim edilebilir. Bunun gibi etkinliklerle unutulmayacak anılar biriktirebiliriz. Kıymetli izleyicilerimiz, televizyon başında veya uykuda geçirilmediği müddetçe Ramazan daha çok sirayet eder gönüllere. Bu ruhu diri tutmak için günlük rutinlerimizin haricinde çocuklarımızla birlikte ufak tefek ve eğlenceli birkaç aktivite bulunmamız elbette güzel olacaktır. Bu dönemde olabildiğince televizyonlardan, telefonlardan uzaklaşıp Ramazan gecelerini çocuklarımızla daha böyle canlı değerlendirebilmek elbette onların zihinlerinde unutulmaz anılar bırakacaktır. Bir başka husus, hasta ve yaşlı insanları ziyaret etmek, çocuklara sağlık ve varlık içinde şükretmemiz gerektiğini hatırlatacaktır. Ramazan ayını zamanda nimetlere şükür ayı olduğunu çocuklara hissettirecektir. Bu Ramazan ayının şükür ayı olduğunun belki bilinci çocuklarda daha iyi gelişecektir. Oruç tutmasalar bile sahur ve iftar vakitlerinde çocuklarla birlikte yemek, içmek önemlidir. İftar sohbetlerinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kıssa anlatmak, sadaka taşı, zimem defteri, diş kirası gibi tarihi değerlerimizden bahsetmek çocuklarımızın ruh dünyasına katkılar sunacaktır. Bayrama yakın olan günlerde de Ramazan boyunca neler yaptığımızı, kazançlarımızın neler olduğunu konuşmak ve zihin tazelemek yerinde olacaktır. Bolca tefekkürde bulunmak zihnimizi ve kalbimizi diri tutacaktır. Ramazan heyecanı yaşandığı en önemli yerler belki de hiç şüphesiz camilerdir. Ramazan boyunca mümkün olduğunca çocuklarımızı vakit namazlarına, özellikle de teravih namazlarına götürmek. Tabi bu dönem için artık bunu demiyorum. Ramazan coşkusunu yaşayarak, görerek hissetsinler ve Ramazan onların dünyalarında kalıcı izler bıraksın.
Bir yazarımız olan Halit Fahri Ozansoy babasının bir Kadir Gecesi kendisini Sultanahmet Camii'ne götürdüğünü ve o günün ruhundaki izlerini çocuklukta böyle geceler din duygusunun, Allah ve peygamber duygusunun ruha derinlemesine işlediği gecelerdir diye anlatır. Babalar bunu bugün de düşünüyorlar mı acaba? Ben Kur'an'ın nazil olduğu her Kadir Gecesi'nde o küçük yaşımın o hayranlık ve iman dolu gecesini hatırlarım. Babam bana bıraktığı bu kutsal hatıra ile mezarında rahat uyuyabilir diye böyle bir hatırasını anlatır. Bizler Ramazan'ı rahmet, mağfiret ve meveddet ayı olarak hissettiğimizde ve yaşadığımızda ve çocuklarımıza da Ramazan'ın diğer aylardan farkını anlatmaya gerek dahi kalmayacaktır. Maneviyatımız çocuklarımızı elbette ki etkileyecektir kıymetli izleyicilerimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, sizlerle bugün Ramazan'ı çocuklarımıza hissettirebilmenin birkaç yolu ve yöntemlerinden bahsettik. Rabbim inşallah evlatlarımızı salih ve saliha olan evlatlardan, hayırlı evlatlardan eylesin. Allah hepimize Ramazan'ı idrak edip karşılayabilmeyi, sonra da o sükunetin Ramazan'dan geldiğini evlatlarımıza hissettirerek kalplerimize nakış nakış işlemeyi bu Ramazan'ın içerisinde Rabbim nasip eylesin. Onları şu Ramazan'ın ruhuna uygun yaşayan, Ramazan içerisindeki o manevi hastalıklarından kurtulup Efendimizin hadislerinde beyan ettiği güzel duygularla, güzel hasletlerle süslenmeyi Rabbim evlatlarımıza nasip eylesin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.